Erhan Mıyık.
Nedir buradaki şimdi martı olayı?
Şimdi burada sabahleyin kalktık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra şöyle dışarıya bakarken bir baktık bir tane hayvan yolun kenarına şöyle şu
Bana bakarak devam et abi. Evet.
yolun kenarına konmuş.
Az aşağı indir mikrofonu abi. Evet.
Baktık araba geldiğinde falan hayvan pek hareket edemedi, uçamadı.
Evet.
Bir havalanır gibi yaptı, sonra kenara kondu. Sonra oradan öteki tarafa doğru geçtik. Sonra biraz daha oturduk, baktık hayvan hiçbir yere gitmiyor. Oralarda geziniyor. Dedik bu uçamıyor herhalde. Sonra dedik şey yapalım madem, yani gerekli birimleri arayalım. En azından ilgilensinler, şey yapsınlar hayvanla diye. İlk önce işte 112'yi arayalım dedik. Oradan 153'e yönlendirdiler.
Evet.
Oradan belediyeyi aramamızı söylediler. Belediyeyi aradık. Bu sefer oradan da orman işlerini arayın diye söylediler. Onları da aradık. Kimse bulamadık. Sonra bir isme daha ulaştık. Şeyle ilgili, çevreyle ilgili. Onu da şey yapamadık. Telefonunu bulamadık. Böyle bir hayvan sahipsiz kaldı. <laughs> Yani zaten yasak da var.
Sokağa çıkma yasağı da var. Bir şey de yapamıyor.
Biz de bir şey yapamıyoruz. Zaten bizim bir şey yapma şeyimiz de yok. Hayvanı yakalamada yakalayamayız. Yakalasak ne yapacağız? Hayvana daha çok zarar vermeyelim dedik. Yani böyle bir sürüncemede <laughs> yani böyle bir sürüncemede kaldık yani.
Çıksan da para cezası yiyeceksin.
<laughs> İşin açıkçası böylece bir sürüncemede kaldık.
Mikrofonu az aşağı düşür abi. Evet. Çare gazetecileri aramak.
Çare en son çarede basın arkadaşımızı aradık. O geldi sağ olsun. Belki dedik o bize yardımcı olur. O da aradı gerekli yerleri. Şimdi bekliyoruz. Bakalım birileri gelip müdahale etmesini bekliyoruz.
Ya sonuçta bir can, bir hayvan sonuçta. Yani yardım etmek lazım.
Tabii. Tabii ki yani şimdi biz vatandaş olarak böyle gördük, rahatsız olduk yani. Sonuçta o da bir can taşıyor. Çoluk çocuk anlamaz. Bakıyorlar, rahatsız ediyorlar hayvanı. Çocuklar yaralanabilir. Hayvan yaralanabilir. Tekrar zaten uçamıyor şey, kendini korumak için şey yapabilir hayvan kendisini. Yani birisi gerekli şey kişiler müdahale ederlerse, şey yaparlarsa, hayvanla ilgilenirlerse en azından iyi olur yani.
Canını kurtarsınlar hayvanı sonuçta.
Yani en azından bir şey yapıp hayvanın canını kurtarsınlar, yapabiliyorlarsa kurtarmaya çalışsınlar yani.
Ya hayvana zarar vermesinler ya.
Orada duruyor. Hayvanda bir herhangi bir kanadının kırık şeyi var ama nesi var ben çözemedim.
Merhabalar, hoş geldin.
Nerede abi tam olarak?
Bak şurada bir beyazlık var bak.
Ne yaptı?
O orada duruyor şu an oturmuş duruyor.
Sokağa çıkma yasağı var. Ne? O ne demek lan?
Evet abi.
Yazık hayvancağız şimdi korkudan kalp krizi geçiriyor.
Abi yarası bir şey gözüküyor mu acaba? Yarası bir şey gözüküyor mu dışarıda?
Herhangi bir şey yok.
Yok şu an. Evet.
Dışarıdan o bence onun kanatta kırık var bence.
Koliban değil.
Kanadında kırık var.
Bence kanadında kırık var onun.
Yalnız nefes alabilir değil mi oradan o?
Evet, alır. Hava alıyordu. Bir şey yok onda.
Gidelim abi.
Nasıl hareket?
Eyvallah, sağ ol.
Bunu hayvan hastanesine götüreceksiniz herhalde, doğru mu?
Hayvan hastanesi veteriner değil mi o?
Peki. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin.